Ne var?
Hiç. Bakıyorum öyle.
Ya aşkım, bir an hiç gelmeyeceksin sandım. Gerçekten gidiyorum sandım biliyor musun?
Ben seni hiç bırakır mıyım bir tanem?
Bırakma aşkım. Ben sensiz yaşayamam.
Ben de sensiz yaşayamam sevgilim. Ama ilk önce halletmem gereken bir şey var.
Yine ne oldu?
Haşere temizliği. Ne demişler? Sinek de küçüktür ama mide bulandırır. Gidip şu sineği kovalayayım ben.
Sen Ilana diyorsun yani.
Aynen öyle diyorum. Dilan bu evde olduğu sürece bizim huzurumuzu bozmaya çalışacak.
Dur aşkım, <laughs> sen o işi bana bırak. Biz kadın kadınla halledelim.
Emin misin? Sonra yine gelip aşkım Dilan aslında iyi kızmış deme de.
Ya o kadar salak değilim Hazar. Söyledim bir kere olur. Hemen dönerim.
Dilan, bence sen bir süre ortalıkta görünme ha.
Aa, o niyemiş? Ablamın evi değil mi? İstediğim kadar kalırım.
Yok, kız akıllanmayacak.
Afet, benim kardeşimin tasası sana mı düştü?
Ha, afete düştü ne olacak?
Ayşe, hayırdır? Sabah ciğer yerken yürek de mi yedin? Ondan mı kıçın başını ayrı oynuyor?
Ha yedim ne olacak? Yürek de yedim, dalak da yedim ne olacak?
Git de git, şimdi seninle uğraşamayacağım ha. Senin hesabını sonra göreceğim.
Ama Möteber abla uğraşsan ne olacak? Senin bu konakta forsun kalmadı ki. Yaptığın bütün hesaplar bitti gitti.
Ayşe!
Ha?
Ne Ayşe, ne? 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 Ayşe haklı. Ben de möhtebersem dedim durdum. Aha olan meydanda. O Bella gelen konakta fink atıyor.
Ya sen ne diyorsun Asiye? Vallahi ikinizi böyle üst üste koyup sıkma yapıp yerim ha.
Vallahi mı diyorsun?
E vallahi diyorum.
E gel bakalım kim kimi sıkaymış.
Şimdi ne olacak?
Ayşe!
<clears throat> Yanlış bir zamanda mı geldim?
Ha yok canım ne olacak? İyi geldin. Hele otur ya böyle gelin.
<laughs> Yok yok, oturmayayım. Ben Dilan'la kahve içmeye geldim. Ona bir kahve sözüm vardı.
Ya. Öyleydi değil mi?
Hadi siz kamelyaya geçin, ben kahveleri getireyim size.
E hadi geçelim o zaman.
Ben size bir şey diyeyim mi? Bu Bella gelin Dilan'ı kahveye bandıra bandıra yiyecek ben diyeyim size.
Şimdi ne olacak? Ya abla sen çayın bitmiş ya. Ben koyayım sana.
Bak Bella, sen beni yanlış anlıyorsun.
Yo Dilan. Asıl ben seni şimdi anlıyorum.
Herkes de beni suçluyor. Kabak yine dönüp dolaşıp benim başımda patladı. Benim sizin mutluluğunuzdan başka bir derdim.
Bundan hiç şüphem yok Dilan. Senin tek düşündüğün şey bizim mutluluğumuz.
Beni yanlış anlamadığını biliyordum. Kötü niyetli olmadığımı biliyorsun.
Tabii ki biliyorum. Artık evine dönmek istersin diye düşündüm. Yanılıyor muyum?
Nasıl yani?
Şimdi Hazar'la aramı düzelttiğime göre sen bizim mutluluğumuzu düşünmek zorunda değilsin Dilan. Gönül rahatlığıyla evine dönebilirsin.
Ha. Öyle tabii.
Aha.
Bana gerek kalmadı artık.
Aha.
Ben gidip hazırlanayım o zaman.
Aha.
Aa, nereye böyle? Kahvelerinizi getirmiştim.
Sağ ol. Ben almayayım. Yengenle içersin sen kahveni. Artık.
Tebrik ederim yenge. Yılanı deliğine geri gönderdin galiba.
Aha. Öyle bir gönderdim ki. Hadi hadi kahvemizi içelim. Yılanları sonuna.
Ay.
Yeter be. Aa, işiniz gücünüz yok mu ya sizin?
Yok.
Gidin kocanızla ilgilenin.
Hiçbirimizi istemedi. Dinlenecekmiş.
İstemez tabii. Adamın üç karısından bir gün yüzü gördüğü mü var? Bakın Bella geline nasıl kocasının etrafında pervane oluyor.
Ha vallahi bu kız başımıza hanım alıp çıkacak ha. Şimdiden herkeslerin gözüne girdi işte.
Nazgül, sen de sabahtan beri hanıma hanıma yetti gari ha.
Öyle ama <laughs> biz onu göndereceğiz derken o bize teneke bağlayıp yollayacak vallahi.
Nasıl olacakmış o?
Ya Nazgül haklı ha. Biz bela gelinle uğraşmaktan kendi derdimizi unuttuk. O an bizi kapının önüne koyarsa dımdızlak kalıveririz ha.
Oh, vallahi ben onu bunu bilmem. Siz kendi derdinize yanın. Ağam bana yaza nikah kıyacak. Kendi dedi.
Aa, asıl bana kıyacak. Ayşe'cim baharda sana resmi nikah kıyacağım dedi ağam.
Bana da kışın dediydi de işte kaç kış geldi geçti. Nikah nikah yok tabii.
Ağam bizi oyalı.
He, ağzımıza bir parmak bal çalıyor, yolluyor.
Yok anam bu iş böyle olmaz. Biz bu gece gidip ağamızla konuşalım. Bu meseleyi bu gece halledelim. Ha ben gittim.
Möteber ablam doğru söylüyor. Geliyorum.
Gene başladı. Ağam!
Ne var müteber?
Ağam sana diyeceklerimiz var.
Ya şimdi demeseniz günler çuvala mı girdi?
Hayır ağam, olmaz. Şimdi dememiz lazım.
Ya şu anda sizi dinleyecek durumda değilim. Ben şarkı söylemek istiyorum, şarkı dinlemek değil.
Ağam sana diyeceklerimiz çok mühim.
Anlaşıldı. Siz bana hiçbir şey dinletmeyeceksiniz de söyletmeyeceksiniz de. Sizi dinliyorum. Nedir bu sefer derdiniz?
Nikah.
Nikah!
Nikah mı? Var ya benim kuzularım, sizin kapı gibi imam nikahlarınız.
Ya tamam ağam bizim imam nikahımız var da biz resmi nikah istiyoruz. Yani artık bu meseleye bir hal çaresi bulmak lazım gelir.
Tamamıyla doğru söylüyorsun benim müteberim, sana katılıyorum. Bu meseleyi çözmek lazım ama bu meseleyi ben çözemem. Bu meseleyi siz çözeceksiniz. Çünkü birinize nikah kıysam ötekinin hakkı kalacak. Ben böyle bir vebale giremem. Bu işin çözümü sizde.
Oy ağam, biz nasıl çözüm bulalım bu meseleye? Yani hepimiz kendimize isteyeceğiz nikah.
Ha.
Şimdi birinize nikah kıysam öbürünün hakkını yemiş olurum diye korkarım.
O zaman ağam ben sana şöyle yardımcı olayım. Sen en iyisi nikahı bana kıy. Gözden benim ya.
<laughs> Kız Ayşe, hiç güleceğim yoktu.
Gülme.
Kızım, o iş gözde olmayla olaydı. Ağam çoktan bana kıyardı ki zaten nikah. Son göz ağrısına.
En kıymetlisine.
Hadi oradan ya. Ağamın ilk göz ağrısı ve en değerlisi benim. O halde nikahı ben hak ediyorum değil mi ağam?
Vallahi hiç çenenizi çürütmeyin. Ben diyeceğimi dedim. Şimdi gidin, kararınızı verin, geri gelin, ben de gereğini yapayım.
Ağam biz onu nasıl yapacağız ya?
Bak bunu da ben diyemem. Kopya dahi veremem. Yani isterseniz gidin tombala çekin, yazı tura atın, siz bilirsiniz. Ama gidin. Şarkı dinliyorum. Belki de söylerim. Gidin.